Fatiha okurken gözlerim doldu. Hem genç hem ihtiyar mezar taşları. Nice sevgililer toz toprak oldu. Analar, babalar, yavrular mezar taşları. Kiminin başında bir çürük tahta, kimisinin mermeri dört bir tarafta. Hepsi de bir kefenle yatıyor bak. Bak, bak işte şu kara toprakta. Ölüler bir ayar mezar taşları. Biliyorsan oku sen de bir Fatiha. Gelmeyeceksin dünyaya çünkü bir daha. Yakın olmak ister isen yüce Allah'a, ibret al der gibi bakar. İbret al der gibi bakar mezar taşları. Mezar taşları.